Hocam Bitlis'te CHP'nin eski kadın kolları başkanı çocuğuna yardım istemek için gittiği CHP il başkanından kendisini taciz ettiği gerekçesiyle şikayetçi oldu.
Of.
Şikayetçi olan kadın genel merkezi aradım, aramızda halledelim dediler dedi.
Evet. Of. Ne bileyim, CHP'de artık normal oldu bu işler. Kadın hakları. Nerede kadın hakları? Hiçbir hakkın gözettikleri yok. Dikkat ettikleri yok. Yani bu kadının hakkını gözetecek olsalar da aramızda halledelim değil de gereğini yapmaları gerekirdi. Ona zulmeden kimse ona ceza kesmeleri gerekirdi. Partilerinden atmaları gerekirdi ama onlara daha çok sahip çıkan, hatta ve hatta şikayetçi olanları dışlayan bir yapıları var. Bu da bizim aklımıza ne getiriyor? Demek ki bu fiiliyatlar CHP'nin içinde o kadar çok ki. Yani bunlara gerektiği gibi gidilse üstüne adamları kalmayacak. Çünkü hepsinde bir halt çıkacak gibi duruyor yani. Bu kadar fazla zaten haberlerin çıkmasından onu anlıyoruz. Netice yani bu insanların ahlakının bozuk olduğunun aleni işareti bunlar yani. Biz böyleyiz arkadaş. Yani daha önce de oldu. Yani bizi istemeyen kadının tuvalette kafasını duvarlara vurup tecavüz etmeye çalışırız. Bizim yapımız bu. Hani şimdi şöyle bir şey vardır. Senin grubundan birisi böyle bir hata yapabilir. Hata yaptığı vakitte sen onu kesinlikle yanlış olduğunu ifade edersin. Onu partinden dışarı atarsın. Karşı tarafı özür dilersin. Bu bizim yapımız değil. Bu bizim yapımızın insanı değil. Bu kendi kafasına göre giden birisidir dersin. Ne olur? Partinin temize çıkartmış olursun. Ama bunlar böyle bir yaklaşımda bulunmuyorlar. Bunlar o insanı sahipleniyorlar, yanlış yapanı. Şikayet edeni atıyorlar. Şikayet edeni def ediyorlar. O zaman bu neyi gösteriyor? Bizim partimizin yapısı bu arkadaş gerçekten. Biz böyle bir kadını isteriz. Kadın bizi istemezse tuvalete götürür kafasını duvara vururuz. Böyle. Bir kadın gelir bizden işte yardım ister çocuğu için. Çocuğunu unuturuz. Yardımı unuturuz. Yardım ederim ama işte senden de alacaklarım var, verirsen ederim. Bizim yaklaşım tarzımız budur. Zaten gördünüz yani milletvekillerimizde de bunlar çıktı. Biz yaparız yani bunu. CHP'liyseniz hatta o sıra hani işlemiştik bu konuyu da. Adam bunun açıklamasını yaparken şöyle yaptı. O Can Ataklı denilen spikerleri. Adam diyor kadın geldi onunla birlikte bayağıdır partide hizmet ediyor. Bu kadar hizmet edince yollu zannetmiş. Böyle bir açıklamalar yapıyor. Ya arkadaş beraber gidince yollu mu zannediyorsun sen kadını? Yani bu kadar içler acısı bir hal, içler acısı bir durum. Ama şimdi kime ne anlatacaksın? Şimdi hani inatla yürüyor diyoruz ya. Onun takipçisi inatla yürüyor zaten. Hani Cumhur Reisi'ne karşı olması benim için yeterli. Ahlakı ne olur umurumda değil. Eşcinselleri desteklemiş. İşte dediğin gibi ilk soruda sorduğunuz gibi çıkıp da ortada soyunan bir tip bunlar yani.
Evet.
Onun için kime taciz edilmiş, kime tecavüz edilmiş umurunda değil. Ama ne olacak bu? Hani sen kardeşine yapılan zulme sessiz kalacaksın ya. Kazandığını zannediyorsun. Hayır, o zulüm gelip seni bulacak. Yarın bugün senin de çocuğuna taciz edecekler. Senin de çocuğuna tecavüz edecekler. O çok sevdiğin partililerin yani. Senin için yanacak ama boş. O zaman da ne yapacak biliyor musun partin? Seni atacak. <laughs> O tacizci, tecavüzcü yine sahiplenecek, seni atacak dışarıya. Onun için izan sahibi olsun diyorum. İnsanlar bu tip şeylere karşı dursunlar. Kendi partisinde olsa bile cezası kesilsin, def edilsin. Böyle bir şey bir daha husule gelmesin. Ya bu da çok çirkin bir durum. Yani güç sahibi insanlara özellikle nasihat ediyorum. Paranız var. Bir mağdur kadın geliyor sizden yardım istiyor. Gücünüz var. Sizden gelip yani onun o yardımı yapacağınız diye ondan faydalanmak gibi rezil bir duruma gitmeyin ya. İnsanlık değil bu ya. Yani zor durumda gördüğünüz birisi o zor durumundan yararlanmaya çalışmayın. Bu çok çirkin bir hal. O zor durumundan dolayı belki sana he diyecek. Hani bu kadın dememiş ama yani genel olarak yaşamda yani. Kadın geçimini sağlayamıyor. Gidiyor bir erkekten yardım istiyor. O erkek hemen kadınlığına el uzatmaya çalışıyor. Ya Allah görüyor seni yani. Subhanahu ve Teala. Bir mağdur senin kapına geliyorsa onu Allah yolluyor. Allah yolluyor onu senin kapına. Neden? Sen ona yardım et diye. Sen ona Allah için yardım etmen gerekirken ondan faydalanmaya çalışıyorsun. Çok içler acısı bir durum ve hiç insanlığa yakışmayan bir durum. Yani bu olayda değil her yerde buna dikkat etmesini istiyorum insanımızın. Zengin misin kardeşim? Ya sen zenginsin zaten. Hani istediğin kadını bulabilirsin yani. Paran var senin. Alır nikahınla evlenirsin. Namuslu bir şekilde. Haysiyetli bir şekilde. Hani böyle haysiyetsizce bir insana tevessül etmesin kimse. Mağdurluğundan, zayıflığından, mazlumluğundan yararlanmasın. Çünkü onun vekili Allah'tır. Mazlumun, mağdurun vekili Allah'tır. Yapılan zulmün cezasını mutlak keser. Hem burada hem ahirette. Onun için Müslüman kardeşlerime bu noktada özellikle uyarmak istiyorum. Düşünün yani yetim hakkını, yetim ki hani kadın da yetim olarak değerlendiriyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Yetim hakkı dikkat edin hanımlarınıza anlatırken.
Yetimin hakkını öyle bir anlattı ki Resul-i Ekrem, sahabe-i kiram yetim kızlarla evlenmekten korktular. Hakkına riayet edemeyiz diye. Efendimiz dedi ki siz riayet etme niyetiyle alın, Allah yardımcınızdır. Niyetiniz sağlam olsun yani. Şimdi kadın da yetim olarak değer görüyor İslam'da. Bir yetim gibi yani titiz davran diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Zayıftır çünkü. Mazlumdur. Hani ayrı bir kuvveti var evlendikten sonra kocasına gösteriyor o ayrı konu ama <laughs> genel olarak <clears throat> nedir? Hani bir sığınacak yer ister. Kanadı altına girecek bir güç ister. O kanadının altına girdiği vakitte sen onu gerekli ihtiyaçlarını görürsün. O seninle evlenmek istiyorsa evlenirsin. O şekilde hayatını sürdürürsün. Ama o sana geldi yardım istedi diye sen hemen onun üzerine saldırmak, ondan faydalanmaya çalışmak bu insanın haysiyetsiz olduğunu gösterir ve o mağdur durumdaki insana çektirdiği çilenin, sıkıntının cezasını da kendisine çektirir. Allah muhafaza buyursun. Dikkat edelim yani.